Merhabalar. iki bin yirmi bir versiyonunda, e, Toolkit içerisinde aynı takım numarasını nasıl kullanacağız ona bakalım isterseniz şimdi. E, bildiğiniz gibi iki bin yirmi versiyonunda ve daha alt versiyonlarda takımı ekledikten sonra bu şekilde, e, mevcut takımlardan bir tanesinin numarasını direkt olarak verebiliyordum. E, burada ise yaptığım zaman, e, Toolkit'te şöyle bir hatayla karşılaşacağım. Takım numarası zaten kullanılıyor, başka bir numara vermek ister misiniz gibi bir uyarı veriyor bana. E, bunu yapmak için öncelikle şunu yapmam gerekiyor. Mevcut takımı bir sileyim, eklediğim takımı. Buradan görünüm kısmından gelişmiş görünüm kısmına geçiyorum öncelikle. E, bakın burada magazin altında bizim takımlarımız yer alıyor. dört numaralı takım, bir numaralı takım ve iki numaralı takım şeklinde. E, örneğin ben takım numarasının iki olmasını istiyorum. Buradan tutup iki numaranın üzerine yeni bir takım ekliyorum. E, mevcut takımım şu üstteki takımdı. Bunun çapına bakacak olursak şöyle on ikilik parmak freze kullanmıştık. E, yeni eklediğim takım ise altılık parmak freze. Burada aynı formata sahip bir takım kullanmak zorunda değilsiniz. E, köşe radyüslü bir takım da buraya bırakabilirsiniz. Küresel bir takım da buraya bırakabilirsiniz. Ve her birine, e, buradan yine ayrı ayrı devir ve ilerlemeler, ayrı çaplar verebilirsiniz. E, silmek için ise üzerine sağ tıklayıp sil demeniz yeterli. Operasyon menüsünü açtığımızda da hemen en alttaki kontürü açalım. Takım seç dediğinizde, e, yine burada aynı takım numarasına sahip tüm takımları göreceksiniz. Bakın burada tamamı iki oldu. Hatta bir önceki videomuzda, e, yeni bir kesme noktası eklemiştik. Bunları da iki A ve, e, on iki B şeklinde buraya sıraladı. Bu şekilde aynı takım numarası vererek, e, Toolkit içerisinde takımlarınızı kullanabilirsiniz.